Yakın olur. Ünsiyetli olur. Terki kebair, celbi nefaya, rüçhaniyet kesbetmiş. Bu asırda esas olmamış. Esasın esası olmuş. İlk önce terk. Ne okursanız okuyun, okumalar terklere sebep vermiyorsa o okumalar insanı firavunlaştırır. Gurur kibir yaptırır böyle. Biliyor. Terklere götürmeyen her bilgi enaniyettir. Terklere götürmeyen her malumat vesvese ve vehimdir. Terklerle. Terk yapın, dünyanızı cennet yaşayın. Ama okuyacağım biraz sonra. Cehli cehennem diyor. Ustada cehalete cehennem diyor. Ce- cehalet bilmemek değil. İmam Gazali diyor ki, e, ilim diyor bilinmeyenden başlar. Ben bilmiyorum demek ilim sahibi oldum. Nasıl olur? İşte zor, çok zor işte. Eğer bilmez, bilmediğini bilmezse onun adı, o bir halet var oraya balon gibi giriyor böyle, tamam mı? Giriyor. Onun adı cehli cehennem. Dünyada cehennem yaşıyor. Lemaat'ta geçiyor sözler. Cehli cehennem. Allahu Ekber ya.